Sizin efendim bu konuda anlattığınız bir şey var mı?
Ee, enerji.
Mesela taş tutmak, enerji almak.
E, inançlar e, değişiyor zamanla. İnsanların inanmayı tercih ettiği şeyler. İnanmayı tercih ediyor Melis.
Evet, kesinlikle.
Siz etmiyorsunuz. Asıl mesele o zaten.
Biz etmiyoruz.
Zaten inanç doğru mudur değil midir diye hiçbir zaman karar veremeyeceğimiz bir şey olduğu için.
Hı.
Modern doğa diye düşün Okan.
Şimdi burçlar mesela şu an burç konusu bambaşka bir noktaya geldi.
Yani.
Bizim zamanımızda akreple aslan böyleydi de oğla... Şimdi Jüpiter ve onun uyduları ve bilmem nesinin ve yani artık detayı da yani kendi literatürünü de oluşturuyor.
Evet.
Eskiden bu altı boş bir şeydi. Şimdi doluyor.
Ama her zaman söylüyorum, bu tamamen riyakarca bir şey. Mesela hırsız bir burç yok. Ee, mesela hırsızlık yapan, dolandırıcı burç. Mesela kötü sevişen hiçbir burç yok. Mesela yani bu <laughs> hakikaten damarına basılacak şeyler hiç olmuyor. Mesela kötü sevişen bir burç. Mesela akrep çok kötü sevişir falan diye. Öyle bir şey yok. Mesela bir hırsız bu. Mesela tacizci bir burç falan yok. Hep böyle işte.
İnanç da kapitalist işte.
Ya iyi, orada bir, <laughs> orada bir şeydi.
<laughs> Herkesi alıyor. Herkesi alacak.
Yani.
Sen bunun dışındasın diyemez. Bütün inanç sistemleri.
Hmm, çok acayip.
Enerji. Mesela kuantumla çok bağlantılı şu an. Mesela bilimle bir temel geliyor orada.
Evet.
Şimdi parçacıklar senin enerjin, bütün evren bir enerji diye bir şey. İnandığın noktada senin enerjinin bu enerji içinde bir katkısı ya da eksisi ve enerji yok olmuyor. Asıl mesele o, yönlendirebiliyoruz mesela. Bir, bir birim enerji var. Biz bunun içinde sıfır nokta birler.
Bunun bir deli kısmı çıktı biliyorsun TikTok'larda.
Öyle mi?
Buna ben ya şöyle deli kısmı dedim de bence bu benim inandığım bir şey değil.
Hmm.
Şöyle bir şey diyor şimdi, olumlama yaptırmaya çalışıyorlar insanlara. Herkes birbirine. Fakat orada cümleyi olmuş gibi söylemeni bekliyorlar.
Ha, bu da şizofrenikmiş ama.
Ha.
Bu bence mesela çok kötü bir şey.
Bu şizofrenik.
Ya çok zor.
Nasıl nasıl bir örnek verir
Ne?
Yani şöyle gerçekten çok zor.
misiniz?
Yani ben asla beceremediğim ve kendimi çok zorlandım ve kızıma bir gün bunu izletirken kızım bana döndü dedi ki anne bu yalan dedi. Yani evet gerçekten öyle çünkü.
Ama nasıl bir dakika?
Şöyle mesela atıyorum işte e, şey bir tane yelkeniniz olsun istiyorsunuz. Hayatta böyle bir hayaliniz var. Çıkıyorlar diyorlar ki size, hani bunu söyleyenler psikolog mu bil, bilmiyorum, title bir şey söylemeyeyim. Çıkıyorlar ve diyorlar ki bunu oldu gibi söylemeniz gerekiyor.
Nasıl yani? Kime söylüyorlar bunu?
Yani deme kendine.
Kendine. Ha.
Demen lazım ki benim yelkenim var.
Deyip çekip kendinizi yayınlıyor musunuz bunu?
Yani çekmekle ilgili değil o. Yani benim yelkenlim var. Benim sonra, sonra dediler ki aynen sonra biz dedik ki ama ben, ben de buna ise yani saç bu nasıl böyle olur deyince
Ulan bütün mitomanlar temize çıktı. Ya.
Havayı alıyorsun sonunda.
olacak mı? Sonra dediler ki demek yetmez.
Ha.
Uykuya yatıp bunun yelkenlin varmış senin gibi hayal edeceksin.
Hmm.
Ya bu da artık.
Yani bunun olumlama diye tanımlıyorlar yani açıklaması böyle aşırı fazla düşüyor ve bunun artık e, bunu influence etmeye başladı da insanlar artık.
Hmm.
Yani buna dair videolar çekip Yani e, bundan yönlendirme yapmaya çalışılan bir dünya.
Bence.
Bir de böyle kelimeleri var.
Bence yeni bir Gülseren Budayıcıoğlu senaryosu geliyor.
Ama bütün herkes inanır buna. Bu an e, e, mitomani, e, işte mesela şöhretli bir birisinin kendisine aşık olduğunu düşünmek, erotomani, bunun öyle
Zor ama yapması.
Hmm.
Aha.
öyle şeyler mesela. Ben böyle şimdi mesela e, uykuya yatıyorum. Can Yaman bana aşık, Can Yaman bana aşık, Can Yaman bana aşık, Can Yaman bana aşık. Uyuyorum, uyanıyorum ve Can Yaman'la karşılaşıyoruz ve bana aşık oluyor.
Evet, bunu diyorlar işte. Bunu diyorlar yani.
Bu ama de, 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 akıl hastalığı bu.
Evet e, ama işte bunun şu an reklamı yapılıyor.
Yani
Ya ben söylesem yapılmıyor ama vallahi.
Ya yani şöyle bir de
yani kız seni kurtarmaya çalışmış.
Hangi kız?
Anne yalan bu.
Ha yo evet zaten evet direkt.
<laughs>
Yani bir şeyi çok istiyorum dedi. O sırada birileri var etrafımızda olmuş gibi söyle dediler adaya.
Hmm.
ya nasıl diyor ya? Böyle arada mesela tanışıyor. Benim bu arada e, bankada bir milyon dolarım var. Ama yok öyle mi yapıyor?
Evet, evet, evet.
Bayağı kendi de böyle.
İşte mitomani.
Kendini ikna etmeye çalışıyor. Neyse karşılığı.
Ama Türkiye'de normal. Türkiye'de belki bu, buna dayanabilir. Yani niye yalan söyledin şekerim bize bu kadar? İşte ben böyle bir çaba içerisindeyim. <laughs> Yani böyle bir şey söyle. Çünkü herkes birbirini kandırıyor ya.
Evet, herkes yalan söylediği için.
Ya diyor ki ha niye bu kadar yalan söylüyorsunuz yani?
Aynen.
Yani korkunç.
Çal- çalışmadan üretmek istemiyorum. Ya, o
Evet bravo aynen.
Evet, aynen.
sorun orada yani. İnsanlar ben çalışmayayım,
En doğrusu bu.
Evet.
paralarcıklar gelsin,
Çalışmadan gelsin.
Aynen.
yatayım gelsin, şöhret
Evet.
Çok doğru.
olayım, ünlü olayım.
Bunun için bir şey yapmama gerek olmasın.
E, böyle bir şey yok. Çalışmadan arkadaşım, kendini geliştirmeden öyle kolay değil yani bence
Aynen.
E çalışınca da olacak diye bir şey yok.
yani.
Çalışmadan ama olmadığı kesin.
Evet.
Kesinlikle. Çalışarak da olmuyor.
Evet.
Çok güzel, berbat bir program. <laughs> Ee, tamamen pesimistiz. Her şey çok kötüydü. Bir tek Nevra güzeldi.
Nevra abla gittiği için oldu öyle.
Ee, Nevra çok tatlıydı.
<laughs>
Hayır, çok güzel bir program yaptık.
O da kaçtı zaten. Evet.
Çok güzel bir program yaptık.
Yeah. Ee, bir sonraki programımız Seviş Öldür.
Olumlamaya.
Öldür, seviş, evlen.
Öldür Seviş Evlen'de bir araya geleceğiz tekrar.
Burada.
Ay, harika.
Hoş, hadi bitiriyoruz. Hoşça kalın. Tamam, bitti, yeter.